Var. Bu nasıl bir...
Bugün Survival'ın birinci bölümünü çekiyoruz. Kanka bu sefer uzun çekelim.
Kaç saniye çekiyor? Daha yirmi saniye çeker haydi.
Ne?
elli elli.
Yakın, yakının yet, yetmez. yirmi dakika yeter.
Yok oğlum yirmi dakika olmasın ya.
Niye?
Ha?
Niye?
Oğlum elli dakika olsun. Herkes elli dakika çekiyor. Yeter oğlum. Bu sınırsız. bin dakika çekiyor. bin dakikada video çekilmez yani. Ee, şöyle odun toplayalım arkadaş. Güzel bir yer bulalım.
O zaman çok az topladın o zaman.
İşte top bu fidan. Bunun adı neydi?
Oğlum bu huş yanlışını anlıyor.
Tamam biliyorum.
Odun farklı çıkar.
Ben çit yapıp ilk, ilk bölüm ev mi yapak? Aynen değil mi?
İlk bölüm biraz evet.
Eve gidelim bir de maden yapalım.
Bir gidelim. Yok, diğer bölüm demir toplayalım. Taş maş kasalım.
Kasalım, ka gazalım.
Kasalım yani. Kasalım işte.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Arkadaşlar, eğer takımımıza katılmak istiyorsanız Barcelona Mutlu Spor.
<laughs> Bir de arkadaşlar bizim videomuza katılmak istiyorsanız Skype'inizi söyleyin benim. Bahadur'la baba videodayım. Sus.
Ola, telefon telefonu burada.
Lan sus Skype.
Ne çıkıyor?
Skype'inizi söyleyin ve benim Skype'im
Drapol lan sus.
benim Skype'im Ozan Silin otuz yetmiş beş. O
<laughs> Babası, babası yanlış anladı.
babam yanlış anladı. Şey sandı. C C anlarsınız siz. Ona.
Oğlum köpek geliyor.
Bana ne amına koyayım.
Ulan yemek yedin mi?
Oğlum bu nasıl da? Gidek mi oraya? Hadi gidiyorum ben. Önce ev yapak ya.
Abi ya.
Değil mi lan? Şöyle bir crafting table'ımızı yap. Şöyle suyun ön... Çalma çalma.
Arkadaşlar. Ne oldu lan?
Nereye koydum ama?
Nasıl becerdin lan?
<laughs> Apo konuşmanı şey çöz şey yaptım da konuşabilirsin.
Konuşmamı şey yaptın. Senin konuş.
Hadi konuş konuş.
La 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 konuşuyorum arkadaşlar.
<laughs> Gel gel maden.
Kon La balta niye yapmadın?
Madene gidelim mi diyorum sana?
Şimdi değil.
Oğlum ikinci bölümde niye gidiyoruz? Yara mı büyüdü?
Şimdi ev yapalım, ev yapalım.
Tam orospu ya. Oğlum ev yapacak odunumuz kaldı. Yaram.
Tamam bari yaptın, stone'dan ev yapak.
Tamam hadi gel gidiyoruz madene.
Şunu kıralım. Stone'dan ev yap.
Lan tükürme. Tamam gidip madene gidelim. Ma şu stone'ları yapalım. Git lan.
Arkadaşlar şu an podcast insan çekiyoruz. İnşallah diğer bölümlerde şeyden çekiyoruz.
Ne?
İnternet bilgisayardan.
İş.
Şimdi duyulmuyor lan. Diğer bölümlerde inşallah internetten çekeriz.
Gel oğlum yanıma gel. Hoparlör burada, sen nereden diyorsun?
Götüm ağrıyor.
Ağırsın bana ne?
Sen tabi ayakkabıların üstüne oturuyorsun. Ağrımıyorsun.
Evet madene gitmiyoruz arkadaşlar. Biraz glowstone. Ya!
Stone stone.
Ya ben bunun adını sikeceğim ya.
Aşağı gitme, aşağı gitme. Yana yana doğru kaz.
Şimdi yana doğru kazalım. Keşke bir kömür çıksa önümüze. Hiçbir şey gözükmüyor ki ama. Şöyle öbür yana da gidelim.
Kaç tavuk koymuşlar?
Bakalım. Daha çok var, daha çok.
Dört.
Şurada ne diyorsun? E oğlum ben bizim ma şey glo şey bize kömür lazım ya.
Allah'ım biraz bana.
Evet arkadaşlar böyle gideceğiz, düz gidip geleceğiz. Amına koyayım bir şey gözükmüyor ki amına koyayım. Peki arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar Apo duvarı sikiyor şu anda. Görmeniz lazım. Göremiyorsunuz ama. Kamerayı açacağım ama boş ver. Şöyle üste çıkalım. Evimizi yapacağımız yere çıkalım. Biraz savaş yapalım değil mi arkadaşlar? Götümüzü de yapalım. Çok güzel götümüz. Götümüz böyle güzel güzel. Dışarı daha sabah. Glowstone'lu göt çok güzel. Glowstone'lu göt göt göt. Amlar kanasın.
Sen hep droid kazmışsın.
Tamam biliyorum. Yo.
Crafting table nerede? Ha, buradaymış. Biz arkadaşlar Apo'yla... Aa.
Heh, aldın mı?
Ne? Kılıç aldım. Bir de kazma aldım. Bir de baltam var. Baltam var benim ya. Arkadaşlar yani bize takılmak, katılmak istiyorsanız
Abone olmayı ve beğenmeyi unutma.
bir de Skype'inizi söyleyin.
Skype diyor. Skype, Skype.
Skype'inizi gösterin. Lütfen Skype'inizi gösterin.
Diyor sikinizi gösterin diyor.
Oğlum bir sus sen ya. En önde gideni. Ha.
Önceki bölümde şey önceki bölüm demişim. Önce şey çektik bizim.
Creative.
Minecraft çektik. Ben dedim buna how are you dedim. O zaman orada dedi ki fuck you dedi.
Sus lan piç.
Var ya sınıfta İngilizcesi en başarılı olan benim.
Yalan söylüyor.
İyi yalana bak la.
Arda.
Arda benden kopya çekiyor.
Yok oğlum yalan söylüyor.
Çekiyor. Aynı soruları yanlış yapıyoruz.
Çekme.
Tabii ki yanlış yapmadım ki.
Oğlum yalana bakıyorsan. Ben hiç çekmiyorum Apo'dan ya.
Ben de yıllarca çekiyorum.
Ben hiç çekmiyorum. Ben hiç çeker miyim? Ben akıllıyım. Ben bütün soruları çözerim ya. Ben Apo'ya muhtaç mıyım oğlum?
<laughs>
Muhtaç mıyım la? Ver lan. Evet. Biricikle göt yapalım böyle bir tane göt. Şöyle bir an.
Kanka biz ev yapacaktık.
Ev. Ama o öbür bölümde yapak bence.
Item dakika kaç?
Şunu, şunu şöyle koyak. Niye yanmıyoruz?
Bu da alta koy. Hala bir şey koy. Onu koyma la. Bir şey.
Kömür geliyormuş.
İşte bak onu koy, kömür geliyor.
Niye gelmedi?
Dur yakmayayım dur.
Aa yanıyor. Kömür gelecek.
İnşallah bitmez dur.
Tamam bir dakika. Şu kömürü alalım da bir tane. Aa kömür geldi. O tane de bir tane. Şuraya da, şuraya da bir tane şundan. İh.
Arkadaşlar Ozan'ın annesi kızıyor. Bakalım kaç dakika olmuş.
Tamam bir dakika daha bekleyelim de. On olsun burası. Kömürümüzü yaptık bir kömür.
Şu an en uzun video. Ozan'ın çektiği. Ozan'ın annesi kızdığı için video çekemiyorum.
Abi bura neresi? İstanbul'un köyü. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Ee, Abdullah abone olmayı unutmayın deyin.
A- E, Ozan'a abone olmayı unutmayın ve bize.
Tamam haydi bay bay yaraklar.